Yürü git lan. <laughs>
Oh. Çok şükür yarabbim.
Selamünaleyküm Granny Recep Turet moduna hoş geldiniz. Nasılsınız ya? Evet, Granny'ciğimiz geliyor. Bugün ne yapmayı düşünüyoruz? Öyle kafama göre takılacağım. Ne yapacağız ya? Oyun oynayacağız işte. <laughs>
Okay.
Bir de bir like atarsanız sevinirim videoya. Videoya like sayısı düştü bak, olmaması lazım böyle bir şey. Ona göre bir like atarsanız sevinirim. Gel bakayım Granny'ciğim. Granny gelirken biz de... Allah. Abi klavye gitti. Tezgah. <laughs> Klavye gitti. Lan klavye gitti. Aa! <laughs> Ah, az kalsın yakalanıyorduk ha. Nereden geleceksin? Aha, oradan gelecek. Ay. Oğlum. Ya klavye rahat dur. Bak şu klavye var ya, beni tezgaha getiriyor ha. Granny'cim gel. Şimdi ben bir dartımı alayım. Şu Granny'yi bayılsam var ya, ne rahatlayacağım ya. Gel. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Granny tam ağzına. Oy. Şimdi bakalım. Burada hemen bir silah parçası bulduk. Eyvallah. Onu hemen bir aşağıya. Şöyle. Tamam. Zaten burada bir şeyler kalmadı. Buraya iyice baktık mı? Baktık. Tamam. Dartımı da alayım da yanıma da. Bu Granny hemen uyanıyor. Ayrıca lazım olacak burada. Silah parçası buluyoruz ha maşallah. Silahın ikinci parçasını da bulduk. Onu da attık. Buralarda daha fazla bir şeyler. Burada var mı? Benzin, yani arabadan kaçacaksak benzin iş görebilir. Allah ne ara gördün lan. Gel. Gel canım içim. Gel canımın içi gel. Tamam. Burada Master Key var. Yani kapıdan kaçabiliriz. Master Key işimize yarar. Çarklı var. Çarklı zaten her türlü alınması gereken bir parça. Çarklı, çarklı, çarklı.
Hemen onu da attık. Tamam, ben artık buradan çıkabilirim çünkü işim bitti. Çekicim olsaydı burayı açardım. Kuş yemi ya da silah tamamlarsak Master Key'i de almaya gelirim. Çünkü kapıdan kaçmayı düşünüyorum. Evet, kapıdan kaçacağız. Şimdi şu eşyaları ufaktan atmaya götürelim. Oğlum Granny gelecek diye korkuyorum. Bak geliyor hatta, gördünüz mü? Şeytan karı geliyor. <laughs> Ağzına ağzına atıyorum ha. Bu üçünü aşağı atarım ya Granny gelene kadar. Ne diyorsunuz? Hemen bir arkadakini alayım. Bunu yetiştiririm sonra. Şöyle alalım elimize. Koş anam koş. Onu da attık. Onu da attık. Oha oha, aşağıda doğmuş. Abi fake attık la karıya. <laughs> Aa, Granny, vallahi seni feci pazara gönderdim yani. Git utan ya. Git ağla ya. İstifa et, istifa. Buralarda da bir şeyler yok. Şunu biz bir atalım. Gidip bir yukarıya bakalım bence. Şuraya. Çünkü demir parçası falan verebiliyor bize. O yüzden bir kontrol etmem lazım. Demir parçası buradaymış. Aa, 1 yazıyor burada. Unutmayın, tamam. 1. Aa, Granny de geliyor. Gelsin. Tamam, gelsin. Granny'yi bayıltalım, aşağıya inelim. Gel güzelim gel. Tatlışım benim. Muah. <laughs> Şimdi mutfağa falan etrafı arayacağım. Oğlum bu arada silahı tamamlamışımdır ha ben. 2 tane silah parçası var, tamam mı? Üçüncüsü en aşağıdadır. Arabanın içindedir bence.
Granny silahla öldürmem daha mantıklı olur. Dart'la hard modda 30 saniye bayılıyor. Silahla 1 dakika. Ben niye 1 dakika daha fazla bayıltmıyorum ki bunu yani? 30 saniye nerede? 1 dakika nerede? Aa işte görmedim. <laughs> Ben biliyorum hocam bunun yerini. Gel. Granny'e götten bir atış gelir. Abi klavye gitti. Hayır. Ay son anda kapattık ha. Evet. 31. götten atış olan piyatlarımız başlamıştır. Hop. <laughs> Evet. Burada bir şeyler var mıydı? Yoktu. Tamam, artık Granny'miz 1 dakika boyunca tatlış güzellik uykusunda. Aha, makasımızı da bulduk. Onu da attık. Efendim. Burada da bir şeyler yok. Ama daha o uyanmaz şimdilik. Kitabımızı da aldık. Güzel. Aha, bir dakika. Parçalar var burada. Kodumuzu da atalım. Hatta kitabı yerleştirelim. Bence zaman var ya. Var mı ki? 10 saniye vardır. <laughs> 10 saniye sonra uyanır bu. Umarım yere atladıktan sonra önüme çıkmaz. İyi çıkmadı, güzel. Gel. Ben sana gel dedim mi geleceksin karı. Bu bir emirdir. Gelmiyor ya bu sefer de. Bak gelmezsen patlatırım seni ya. Lan benzini nereye attım ben? Benzin yok. Göremedim. Göremediğim için de patlatamadım Granny'yi. Patlatacağım, merak etmeyin. Yürü git lan. <laughs> Uf, buradan bir patlattım. Basınçla arkaya doğru bir fırladı var ya. Oy. Granny hayatının şokunu yaşadı la. Burada bir çekiç çıkar mı be? Bilemiyorum.
Bir arayalım. Aramak lazım. Aramadan bilemeyiz. Bu arada burayı da aramadık. Şurayı da bir arayalım. Ondan sonra kuyuyu açalım. Bakalım içerisinden araba parçası mı yoksa çekiç mi çıkacak bilemiyorum. Yani her şey çıkabilir. Dur bakalım. Şöyle birazcık gizemli yapalım. Evet, çekiç. Güzel. Çekiç çıkması demek bizim yukarıdaki demir parçasını almamız demek oluyor. Yani kanalizasyona daha hard bir arayışta bulunacağız. Gel bakalım Granny, gel. Hemen kaçıyoruz. Hemen. Şöyle açış yapıyorum. Allah geliyor. Hemen Granny'e bir tane atışımda bulundum. Çık canım benim. Bence direkt ne bileyim buraya gitmemek lazım ya. Ama açmak için de açıyoruz işte. Buraya gitsem bana hiç kapıyla ilgili güzel bir şey vermez. Yani Special Key verdin. Ama şöyle bir şey var. Special Key'de kapıyla ilgili bir şey vermez ki. Yani her türlü boşa açıyorum. <laughs> Şöyle bir ses yapayım. Buradan da ses yapıyorum. Tam tersi. Granny buraya yönlendiriyorum. Ben şu karıyı bir hapse atacağım ya. Şu karıyı hapse girmeyi hak ediyor. Çok oynak bir karı. Tamam mı? Çok oynak bir karı. Diyor illa gel beni hapse at. Ben rahat durmuyorum. Cezasını da vereceksin ha. Tamam. Burayı yapmıştık, halletmiştik. Şimdi en yukarıyı halletmeye gitmeden önce Special Key'imizi de alıyoruz. Onu da hemen yukarıya. 30 saniye sonra Granny merhaba diyecek tekrardan bize. Gene klavye yok, gitmemiş, tamam.
Hemen bir tane yeterli olur. Bak işte. Klavye dedik ya. İlla gidecek kardeşim yani ya. <laughs> İlla bir şeyler yapacak yani. Makas mı çıkacak lan harbiden? Ya sen git o kadar makası ara. Makası yukarıya çıkaracağım diye düşün. Neyse iyi oldu. Aşağıdan almadık en azından kalın makası. Hissettim ha. Açmadan dedim ki ulan içerisinden makas çıkacak. Tamam, demir parçasını indirdik. Lan zaten dartı alsam yukarıya gitsem örümcekten hiçbir şey çıkmayacak ki arabayla ilgili. O yüzden arabayla ilgili diyorum, pardon. Kapıyla ilgili. O yüzden açmayacağım. Bu salak da görmeyecek bizi. Evet, gördüğünüz gibi görmedi. Canım dur, gelme. Bekle. Gel. Of. Tamam, tatlı şu rüyalar. Şimdi bak bize makas lazım. Tamam bak, padlock ve master key. Padlock ve master key'i de bulduk mu bu oyun burada bitiyor. Padlock. Ayrıca bir tane de küçük master, tamam. Abi de bu da varmış. <laughs> Bunu unutuyorduk. Şimdi buradan kesin bana bir anahtar verir zaten. Ne hissediyorsunuz Hasan Bey? Master Key hissediyorum. Araba anahtarı çıktı. <laughs> Aa, nasıl ya? Aa, bir dakika. Evet. Aslında doğru tahmin ettim. Master Key dedim. Zaten kargada Master Key vardı. Karga yemi verdi bana. Ya tabi. Yani tabi. Yani boşuna hissetmemişim. Demek ki bir bağlantısı var. <laughs> Şimdi buradan aşağıya. Padlock'u da kanalizasyonda direkt bulacağız diye düşünüyorum. Kulübeyle uğraşacağımızı sanmıyorum. Çarklı parçalarıyla falan filan. Bakacağız, bilmiyorum. Belki uğraşırız. Ama bence direkt çıkacak ya diye tahminde de bulunabiliyorum. Bakacağım. Bakacağım. Hissiyata göre söylüyorum sadece bunu. O yüzden direkt bir bakacağım. Çıkacak mı çıkmayacak mı? Eğer çıkmayacaksa arama yapacağım komple kanalizasyon. Eğer çıkacaksa arama yapmadan direkt Alıp geleceğim yani tornavida sayesinde. Hemen bir gidelim, kontrol edelim. Bekle kapı, geliyorum 2 dakikaya. Bu arada ben kanalizasyondaki örümcekten korkmuyorum. Korkmadığım için de sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde bitireceğiz. Şöyle şunu şuraya atıyorum. İleri marş. Direkt örümceğin yanına gideceğim. Dediğim gibi açacağım burayı. Çünkü yani verebilir padlock key'i. Bismillah, ver artık ne olur. <laughs> Karpuz mu verecek la acaba? Acaba karpuzdan mı çıkacak? Çarklıdan da çıkabilir. Evet, yeni seçenek karpuz. Yani karpuzdan da çıkabilir. Bu değil ya. Bu araba parçası. Neyse biri açalım biz ya. Bir de değil mi lan? Karpuz. Mesela bak buradan karpuz çıkabilir. Evet. Bence var ya karpuzdan çıkacak. Hissettim. <laughs> Karpuz baba, olay karpuz ya. Geliyor ha. Yakalayacak ha. Durdu. Gel. Ama sen beni yakalayamazsın ki. Ben seni var ya maymun edeceğim şimdi, gel. Hop, bay bay. Ben nasıl tuzağı yedim gördün mü? Çok yani tuzak yemeye meraklısın Granny. Oğlum bu karpuzdan çıkacağına o kadar güvendim. O kadar inanıyorum ki. Her şeyi orada bıraktım. Yani bu karpuzdan çıkmazsa harbiden şok geçiririm. <laughs> Bunun çıkması lazım burada. Ne olur. Çık. Güzel. Hemen karpuzumuzu kesimhaneye götürüyoruz. Diyarbakır karpuzu bunlar. Diyarbakır. Tatlı iyi karpuzlar bunlar. Hadi verirsin bize. Hop. Uy, Abi işte boşuna Diyarbakır karpuzu değil be. Adamın hasi hasi. Oyun bitti. Teddy'yi de yerleştirerek de öyle kaçalım değil mi? Bence de evet. Tam silahımı alıyorum. Granny geldiği gibi alnının çatına bir tane koyuyorum. Teddy'yi de alıyoruz babacığım elimize. Teddy ile birlikte kaçıyoruz. Hadi bakalım. Ben Granny'e son atışı burada yapmak istiyorum. Geldiği gibi bir tane koyacağız. Teddy'yi de alacağız. Teddy ile birlikte kaçacağız. Gel lan, Teddy'nin burada ha. Teddy'nin elimde. Tamam. Granny'e bir tane koyduk. Teddy'yi de hemen yerleştirelim. Bak gene klavye gitti, kendi kendine gidiyor. Tamam. Oy ay ay. Ne biçim hapşırdım be. Oğlum Granny uyanacak. Çabuk kaçalım buradan. Evet, bu kaçış benden sizlere gelsin. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Devamı için sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ciao ciao.